Teraziler ve yükselen teraziler önümüzdeki bu beş Mayıs tutulmasıyla birlikte parasal konularla ilgili, finansal kaynaklarınızla ilgili konuların birazcık daha ön plana geldiğini göreceksiniz. Mayıs ayı boyunca gelir gider dengesiyle ilgili konular birazcık daha e, gündeminizde daha fazlaca yer ediyor olacak. Burada e, paranızı ne şekilde değerlendirdiğiniz, yatırımlarınızı ne şekilde yaptığınız, burada dengeyi nasıl tuttuğunuzla ilgili bazı krizlerin yaşanmasıyla birlikte çözüm süreçlerini üretmeye başlayacaksınız. Yeni bir düzenlemeye ihtiyacınız olacak ve bu noktaları birazcık daha farklı analiz edeceksiniz diyebiliriz. Burada dışarıdan gelecek kaynaklarla ilgili de konular gün, olacak gündeminizde. Burada e, mahkemeler, e, miras, nafaka gibi konuların dışarıdan gelecek para kaynaklarının da e, gündemde olacağı e, ve bununla birlikte yeni bir sürecin, yeni bir düzenlemenin gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Parayla ilgili konular bu kadar gündemdeyken dokuz Mayıs itibariyle hayatınızda özellikle bu para kaynakları ile ilgili ani beklenmedik gelişmeler var. Hem kariyerinizde hem de özellikle partnerle iş yapıyorsanız, bir partnerli olarak götürdüğünüz bir ortaklığınız varsa bu noktalarda olumlu beklenmedik hızlı gelişmeler var. Yeni imzalar, yeni süreçler var. Fakat bu imza sürecini özellikle on beş Mayıs'ta Merkür'ün ileri harekete geçmesiyle birlikte atarsanız burada daha olumlu ve güzel etkilerde yaşayacağınızı görebilirsiniz. Çünkü hemen ertesi günü on altı Mayıs itibariyle Jüpiter'in Boğa burcuna geçecek olması ve özellikle sizin ikili ilişkileriniz, evlilikleriniz, ortaklıklarınız, kazançlarınızla ilgili daha e, olumlu etkileri, şanslı etkileri yaşayacağınız, yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapacağınız, artık bu maddiyatla ilgili, kazançlarınızla ilgili konulara bir düzenleme getirdiğiniz noktaları tamamen hayatınızda bir düzene oturtacak. En azından siz o planlamayı kafanızda netleştirmiş olacaksınız diyebiliriz. E, İkili ilişkilerinizle ilgili, özel hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili de güzel, şanslı bir dönem başlıyor aslında sizin için. Çünkü Jüpiter yedinci evinize giriyor. Bu tarih itibariyle önümüzdeki bir yıl boyunca yaptığınız ortaklıklardan kazançlarınızı, gelirinizi yükseltebilirsiniz ve bu noktada kariyerinizi destekleyecek adımlar atacaksınız. Eğer hayatınızda bir partneriniz varsa evlilikle ilgili konular, ilişkiyi bir üst düzeye taşımak, resmiyete kavuşturmak gibi kararlar var gündeminizde. Veya hayatınızda kimse yoksa, bekar bir teraziyseniz burada yeni bir ilişkinin başlaması, kendinizi güvende hissettiğiniz, yanında evim gibi, ailem gibi hissediyorum dediğiniz biriyle bir tanışıklık, bir ilişki başlangıcı da gündeme gelebilir. E, terazilerin hem kariyerleriyle ilgili hem de e, aşk hayatlarıyla ilgili oldukça yoğun, aktif bir e, süreç var gündemlerinde. Önemli şanslı etkiler var. Fakat on sekiz Mayıs var önümüzde. on sekiz Mayıs'ta özellikle e, aile içerisinde anne baba ile alakalı, onların sağlıkları ile ilgili ya da Anne babanın dahil olduğu çözümlenmesi gereken konuların birazcık daha ön plana geçtiğini göreceksiniz. Burada inisiyatif almanız gerekiyor. Denge kurmaktan ziyade, o eşit ortamı, adil ortamı yaratmaktan ziyade inisiyatif alıp harekete geçmeniz gerekiyor. Onların yönlendirilmeye ihtiyacı var ve sizin tarafınızdan burada inisiyatif alıp onları da harekete geçirecek kişinin siz olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Burada önemli bir nokta var ki bu sert etki aile ve kariyeriniz, aile ve gelecek, aile ve kadersel konuların birazcık daha aktif olduğu ve bir denge kurmaya çalışırken sizin dengenizin kaçabileceği, bu yüzden inisiyatif almanız gereken sert etkilerin, güç savaşlarının yaşanabileceği bir dönemi tetikliyor on sekiz Mayıs. Hemen ardından yirmi yirmi bir Mayıs var. Burada e, özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili ve kariyerinizde yeni adımlar, yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız, var olan işleri hızlandırıp büyütmek için çok şanslı, güzel etkiler alacaksınız. Mayıs ayı boyunca aldığınız tüm kararların, yeni girişimlerin yirmi bir Mayıs itibariyle daha oturduğunu, bir sistematik bir şekilde ilerlediğini göreceğiniz, deneyimleyeceğiniz bir süreç olacak teraziler için. Şimdiden tüm teraziler ve yükselen terazilere bol şans.